Kanıt istemiştin değil mi? Al. Gözlerinle gör.
Aman tanrım. Abla, umarım o videoyu gönderip ona şantaj yaptığımızı anlatmaz.
Purvi'nin elinde hiçbir kanıt yok. Telefonu gönderdiğimizi ve şantaj yaptığımızı kanıtlayamaz. Ve kanıt olmadan da hiçbir şey söyleyemez. Çünkü onu dinlemeyeceğini çok iyi biliyor. O yüzden bizim endişelenmemize gerek yok. Bize hiçbir şey olmayacak. Sadece Vibhav zarar görecek.
Şimdi ne diyeceksin Vibhav Pratap Singh? Şimdi bir şey söyleyecek misin? Başka kanıta ihtiyacın var mı?
Abi ben... Ben... Ben...
Yakalayın.
Vibhav!
Bırakın beni. Bırakın. Abi, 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 abi yapma. Abi, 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 abi.
Seni öldürsem bile içim rahat etmez. Kalk, kalk.
Abi.
Böyle korkunç bir şey yaptığın için kendinden utanmalısın.
Abi ben...
Senin abin hayatı boyunca kadınlara saygıyla yaklaştı. Ve sen, sen bir kızın hayatını mahvettin. Yaptıklarınla beni utandırdın. Hem kendini hem de bütün ailemizi herkese rezil ettin.
Abi.
Abi ben bunu yapmak istemedim. Priyashi bana iki kere tokat attı. Hem de arkadaşlarımın önünde. Ben bunu kaldıramadım. O sıradan bir köylü kızıydı.
Köylü kızı derken köylü kızlarının onuru yok mu? Sizleri gerçekten anlamıyorum. Çünkü şunu unutuyorsunuz. Zengin de olsa, fakir de olsa, köylü de olsa, şehirli de olsa bütün kızlar aynı. Ve sen, sen kardeşine kızmış olabilirsin. Ama sen ne yaptın? Bana bugüne kadar bir kez olsun güvenmedin. Sana hep aynı şeyi söylüyorum ama bana gerçekten güvenmedin. Her, her küçücük şey için ben kanıt ve tanık toplamak zorunda kalıyorum. Sırf, sırf sana kendimi kanıtlamak için, sırf sen bana inanabilesin diye. Evlendiğimizden beri bir kez olsun bana güvenmedin Virendra.
Dediklerine dikkat et. Ben bu köyün muhtarıyım. Muhtar olduğum için sadece sözlere dayanarak hareket edemem. Elimde somut kanıtlar olmalı. Bu mevkinin getirdiği sorumluluklar var. Kimseye haksızlık yapamam. Ona karşı ciddi suçlamalarda bulundun. Elinde hiç kanıt yoktu. O yüzden onu dinlemem gerekiyordu. Ve şunu unutma. Halk meclisini ben topladım. Ve bunu kız kardeşin için yaptım. Herkesin önünde adaleti bulması için yaptım. Artık gerçekler ortaya çıktı. Adalet sağlanacak. Anladın mı? Kardeşimin işlediği suç her ne olursa olsun affedilemez. Bizim köyümüzde adalet herkese eşit dağıtılır. Bu kardeşim de olabilir, ailemden biri de ya da köyden biri. Adalet herkes içindir ve böyle bir suçu işleyen kişi her kimse en ağır şekilde cezalandırılmalıdır.
Abi affedilmeyi hak etmediğimi biliyorum. Yaptığım şeyden çok pişmanım abi.
Seni affedip affetmemek benim hakkım değil. Seni affedebilecek biri varsa o da Priyashi'den başka hiç kimse olamaz. Cezanın ne olduğuna o karar verecek.
Priyashi, Priyashi beni affet. Yenge lütfen Priyashi'ye söyle beni affetsin. Çok özür dilerim yenge. Yenge lütfen.
Vefa, yaptığın şey hiçbir şekilde affedilemez. O yüzden seni affedemem. Priyo'yu ona öyle bir ceza ver ki sadece o değil. Köydeki hiçbir erkek bir daha böyle korkunç bir şey yapmayı aklından bile geçiremesin.
Priyashi, Priyashi. Anne. Anne. Anne Priyashi ile yengeme söyle. A- Anne.
Sus!
Anne.
Bana anne deme. Seni doğurduğum için kendime lanet ediyorum. Sen bir kızın onurunu paramparça ettin ve herkese yalan söyledin. Böyle korkunç bir şey yapabileceğini hayal bile edemezdim. Gerçekten bir anne olarak seni düzgün yetiştirememişim. Sen ne cüretle ona el sürebiliyorsun. Daha da kötüsü yalan söylüyorsun. Şu haline bak. Çekil gözümün önünden. Keşke seni doğuracağıma ölseydim. Ailemizin itibarını herkesin önünde iki paralık ettin. İğrenç bir şey yaptın.
Anne.
Sus!
Anne. Lütfen hapse girmeme izin verme. Lütfen.
Gel, gel. Ver, ver, ver.
Anne.
Kızın namusunu geri ver. Ha? Kederini geri ver. Herkesin önünde yaşadığı utancı geri ver. Hadi ver. Şimdi hiçbir erkek onunla evlenmek istemeyecek. Sen onunla evlenecek misin?
Anne, büyük bir hata yaptım. Gerçekten çok pişmanım.
Yaptığın hatanın bir tek çözümü var.
Ben...
Adalet seni cezalandıracak o kadar.
Hayır anne, hayır lütfen.
Ya da Priyaş'ı cezalandıracak.
Priyashi, Priyashi lütfen, lütfen beni affet. Yenge lütfen söyle ona. Priyashi lütfen beni affet, lütfen, lütfen.
Yaptığın şey yüzünden onurumu kaybettim. Namusum lekelendi. Bütün hayatımı berbat ettin. Şimdi benimle kim evlenecek?
O zaman ne istiyorsun? Hak ettiğin adaleti sağlamak için ona ne ceza verelim? Söyle.
Eğer hakkımı vermeyi istiyorsanız muhtar, o zaman beni Vipav'la evlendirin. Bütün köy başıma neler geldiğini öğrendi. Vipav benim hayatımı mahvetti. Abla, artık benimle kim evlenir ki?
Piriyu sen ne?
O yüzden bana bunu yapan kişiyle evlenmek istiyorum. Başka çarem yok. Kaybettiğim onurumu ve namusumu kurtarmalıyım. Ve geleceğimi güvence altına almak istiyorum. Ancak o zaman adalet sağlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.